Selamlar herkese.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Evet dostlar, nasılsınız, iyi misiniz? Allah aşkına bizler iyiyiz. Bugün yine evimizdeyiz. Yani bundan sonra artık evimizdeyiz sürekli büyük ihtimalle. Çünkü Özlem biliyorsunuz doğum yaptı. Özlem evde olduğu için ben de evdeyim. Evet, bugün ne yapıyoruz? Bugün biliyorsunuz bir takipçimiz bize kuzu hediye etmişti. Onun yemliği yok. Kuzumuza yemlik yapacağız. Yerden yemesini istemiyoruz. Yerden yerse mikrop kapar falan diye düşünüyoruz. O yüzden ufak da olsa bir yemlik yapacağız. Bir tane ufak paletimiz vardı, kırık palet. Ondan biz ufak tefek böyle kestik, hazırladık. Şimdi sizinle beraber toplayacağız. Ondan sonra kuzumuzun yerine koyacağız. Bu arada kümesin altına niye halı serdin diyorsunuz. Hani çok iyi yorum yazan var, kötü yorum yazan var. Allah razı olsun hepinizin yorumlarından. Hiç sıkıntı yok. Yani şöyle açıklamasını yapayım. Oraya halı sermemiz sebebi bizim o kümesimizin yanı sulama kanalı. Yani oradan sulama kanalı geçtiği için oranın toprağı sürekli ıslak. Yani ben de hayvanın ayağı ıslakta kalmasın, hasta olmasın, zarar görmesin diye oraya kapatmak zorunda kaldım. O yüzden beton dökeceğim oraya. Ve bunu benim bahçede hiçbir şekilde alabileceğim başka bir yerim de yok. Yani bunu bahçede başka bir yere koyayım dediğim zaman koy-, koyup taşıyabileceğim bir yerim yok. Yani bizim bu tarafımız sınırlı, arkamızda zaten yonca tarlası var. O yüzden yonca, tar- yonca tarlasını da ev sahibimiz ektiği için herhangi başka bir yere taşıyamıyoruz. Yani orası şu an bizim için sınırlı bir yer. Yani o yüzden ben onun altına şey koydum. Halı koydum şimdilik. Oraya beton dökeceğim. Bu arada beton olmaz diyenler var ama bizim buradaki ağılların ve ahırların her hepsi beton. Yani hiç ben burada toprak ağır, ağır görmedim yani baktığınız zaman. Temizlemesi falan da daha rahat oluyor herhalde, o yüzden yapıyorlar. Hepsi beton yani. Ya, ya beton ya da bu kaldırım taşları var, ondan yapmışlar. O yüzden biz de o şekilde yapmak zorundayız. Çünkü hayvanın ayağı ıslanırsa sürekli hasta olur. Bu arada şöyle bir şey düşünüyoruz. Biliyorsunuz bizim önceden katıl butonumuz açıktı. Ama katıl butonumuzu kapattık. Yani belirli sebeplerden dolayı. Hani çok istek aldık kapatın kapatın diye kapattık. Malum biliyorsunuz şu an doğum oldu, bebeğimiz oldu. Hani bu herkesin başına gelmiştir yani bu. Elbet yani bu şekilde bir sıkışıklık olmuştur. Acaba diyoruz katıl butonunu açsak mı açmasak mı bilemedik. Sizce nasıl bir şey yapalım? Yani biliyorsunuz malum doğum oldu. Doğum, hani benim işten çıkmam doğumun üzerine denk geldi falan. Gerçi şu an toparlıyoruz ama yani YouTube'a daha fazla önem veriyoruz şu an, toparlıyoruz ama bu, bu, bu ayı kapsamayan bir şey. Çünkü YouTube'da aynı iş yeri gibi yani çalışıyorsunuz, ondan sonra iki ay ödeme yapıyor size.
Biz de acaba dedik katıl butonunu açsak mı aç, açmasak mı, bir tedirgin hani bir şey içinde kaldık Özlem'le. Bunu dedik sizlere sunalım. Bu videonun yorumlarının altına yazarsanız çok seviniriz. Katıl butonunu açalım mı, açmayalım mı? Siz karar verin istiyoruz. O zaman kızlar hadi geçelim, yemliği yapalım. Yemliğimizi bitirelim. Bu arada dostlar iki tane şey geçirdim şu an. Kaza geçirdim. Resmen. Bir tanesi parmağımda. Bir tanesi de ayak baş parmağımın altına çivi battı. O yüzden oturdum buraya. Yanlış anlamayın sakın. Ayağım acıyor. Ayağımı şöyle boşta bırakacağım. Paslı çiviydi ama tetanozum var, tetanoz aşım var. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Bir de parmağımı kesere vurdum yanlışlıkla. Yarıldı biraz. Tamam, koy onu kenara. Koy kenara. Yani böyle biraz şey olacak şimdi. Çocuklar bana yardım edecek artık. Şu çıkıyor. Kaçıyorum. Şunu boşalım, şunu çakalım. Şimdi Miray, bunun yanlarını yapacağız. Şununla.
İçinde.
Tut bakayım. Şunu tersi mi çakalım? Şunu tut şöyle.
Nerede? Nerede? Sonunda sen anne.
Şimdi. Geç karşıma. Alttan. Heh. Tamam, sen de bu. Heh. Biraz sonra doğru gitsin gene. Düz dur. Oynatma. Tamam, şöyle çekiyorum da. Evet, şöyle.
Şu kanatlarına bak.
Arkadaşlar. Abi şimdi.
Güzel. Tamam, çok çıkar. Onları da geri koy.
Kızım.
Yemlik geliyor sana şimdi. Bekle.
Şöyle.
Aslında bu bayağı tabii sağlam oluyor.
Ya tamam. Şöyle ufak, en azından içine yem koyabileceğimiz bir şey olsa bizim için kârdır. Zaten tek, tek kuzumuz olduğu için. Böyle bence çok da güzel oldu. Değil mi?
Evet. Ondan da şimdi ne yapacağız?
Birazdan görürüz. Çivi ver.
Bak arkamda ya bu kalkıyor. Bak arkamda. Çünkü yere koyamıyoruz ya. Biraz. Bak. Onları
Çivi ver. Atla ver bir tane daha. Öyle mi arkadaş?
bacak yaptı.
Niyeymiş?
Son iki tane kaldığı için ben
Ver. Çivi. Ver. Atla. Çivi.
Ha. Hı. Güzel oldu.
Burada oluyor. Orası meyilli diye şey olmuyor. Zaten ayarlamış. Şöyle vursak düzelir o. Ne güzel oldu. <laughs> Güzel oldu bence.
Evet.
Evet, şimdi yemliğimizi dolduruyoruz. Mira araya da şöyle yeşil çimen koyalım. Heh. Biraz dar oldu ama tek kuzu olduğu için yeter ya. Yeşil çimeninizi doldurun biraz daha çocuklar. Heh.
İşte. Çıkaracağım.
Zaten doyduğu zaman kendi bırakıyor. Sabah akşam besliyoruz. Evet, haydi onu yerine koyalım. Nereye koyalım onu biliyor musun?
Nereye?
Şöyle alalım, tut bakayım. Karşımdan tut. Şöyle getir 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 getir. Suyun arkasına koy şöyle. Heh. Bakayım yerine. Sağlam. Simay bırak bakayım babacığım. Bak suyu burada.
Hem oradan su içer hem de yemek yer.
Heh, bak yetişe. Heh, ortaya mı koyalım? Gel ortaya koyalım gel. Ortadan yiyeceksin sen, anlaşıldı. Şöyle koyalım ortaya da madem. Suyu orada zaten. Suyunu sürekli tazeliyoruz dostlar. Gel. Gel kızım. Al. Al. Al kızım gel. Gel. Bu arada sıkıntısı yok dostlar. Yemeğini falan yiyor. Herhangi bir sorun yok. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Ha?
Bak, beğendin mi?
Çocuklar bırakın bakayım yiyecek mi? Bak yiyor. Yemeğini falan çok rahat yiyor dostlar. Herhangi bir sıkıntısı yok. Suyunu da içiyor. Suyunu sürekli gün içinde altı yedi kere değiştirmeye çalışıyoruz. Serin su koyuyoruz sürekli. Çünkü havalar çok sıcak. Köpeklerimize de aynısını yapıyoruz. Şu an için bir sıkıntımız yok. Hatta büyüdü gibi sanki geldiği günden beri. Anlamadım yani. Evet, yemeği çok güzel oldu Miray. Bak yiyebiliyor, boyu yetiyor.
Evet.
Çok da yüksek olmamış. Ben yüksek oldu sandım ama değil. Bak şimdi biraz daha büyüyecek ki bu tam oldu. Tam o zaman tam olacak.
Çek hadi.
Suyu da orada. Yani demek istediğim şuydu dostlar. Şunu göstereyim ben size. Görebilecek misiniz bilmiyorum ışıktan ama.
Şurası, şu aşağısı. Telden parmağımı çıkarayım. Şu aşağısı. Şurası sulama kanalı. Bak şurada su var hatta, görürsünüz. Burası sulama kanalı olduğu için toprağın bu kısmı ıslak burası. Komple sürekli ıslak. Yani biz de hayvanımız zarar görmesin diye buraya halı serdik. Yoksa altında halı olmayacağını elbet biz de biliyoruz zaten yani. Kokacağını, şey olacağını. Ama en azından hani beton dökene kadar şimdilik halı yapma kararı aldık orayı.